Merhaba arkadaşlar. Yine bir videomuzda beraberiz. Bugünkü videomuzda fonksiyonlar konusuna devam edeceğiz. Biliyorsunuz daha önce fonksiyon kavramını gördük. Değil mi? Fonksiyon tanımını gördük. Sonra fonksiyon çeşitlerini öğrendik. Bugün ise fonksiyonun tersini öğreneceğiz. Şimdi fonksiyonun tersi biraz e, uzun bir konudur. Biraz fazla soru kalıbı olan bir konudur. O yüzden biz bunu iki bölümde inceleyeceğiz. Bugün fonksiyonun tersini öğrenip nasıl ters alacağımızı göreceğiz. Sonra değişik örneklere yer vereceğiz. Tamam? Hadi bakalım. Hazırsanız başlıyoruz videomuza. Evet. Şimdi fonksiyonun tersi neymiş? Bir görelim. Bakın. Bir fx fonksiyonu birebir olacak ve örten olacak. Şartımız bu. Her x elemanı a için eğer ki f'in tersinde y bir x oluyorsa biz buna f'in ters fonksiyonu diyoruz. Biraz kafa karıştırıcı bir tanım. Değil mi? Yani özet olarak şunu söylüyoruz. Bakın. Eğer ki tanım kümesiyle değer kümesi yer değiştiriyorsa, yani bizim tanım kümesi artık değer kümesi olacak bakın. Değer kümesi ise tanım kümesi olacak. A'nın elemanı B'ye değil, B'nin elemanını A'ya eşlemeye başlayacağız. Zaten birebir ve örten olma şartı buradan geliyor. Tamamdır. O yüzden eğer ki tanım kümesiyle değer kümesini yer değiştirdiğim zaman yine bir fonksiyon oluyorsa, bir fonksiyon tanımlayabiliyorsak biz bu fonksiyona f fonksiyonu veya g fonksiyonun tersi diyoruz. Bakın önemli bir bilgimiz var burada. Şurada. Hani bir sayıyı biz karşıya alırken eksi yaparız ya veya çarpıyı bölü olarak atarız ya. Fonksiyonu da karşıya atarken ters olarak atarız, bakın önemli. Ne diyoruz bakın burada? Eğer üçün görüntüsü f altıdaki görüntüsü beş ise o zaman beşin ters görüntüsü de üçtür diyeceğiz. Ya da işte f'in tersteki görüntüsü yedi ise f altıdaki görüntüsü ikidir diyeceğiz gibi. Tamam. Evet, geçelim bakalım. Şimdi bir fonksiyonumuz verilmiş. F'in tersi nedir? Ve f'in tersi iki nedir? Şimdi bakın. Bu şu demektir. Fx fonksiyonu iki x eksi beş ise at karşıya bakın. X eşittir f'in tersinde iki x eksi beş. Şimdi ne istiyor bakın? Tersinde ikiyi bul diyor. Yani şu içeriği biz iki yapalım istiyoruz. Ben de diyorum ki arkadaş iki x eksi beş ne zaman iki olur?
iki x yerine yedi yazarsam olur. Yani x yerine yedi bölü iki yazarsam olur. Doğru mu? Hadi yazalım o zaman. İçeride ve dışarıda yazarsak bakın yedi bölü iki eşittir f'in tersinde iki. Tamam mı? Şimdi f'in ters fonksiyonunu sormuş ama onu birazdan bulacağız. Tamam. Şimdi bir fonksiyonu biz tersini nasıl alabileceğiz? Bizim derdimiz bu olacak. Doğru mu? Şimdi bakın burada şöyle bir bilgimiz var. Bir cep bilgimiz var. F fonksiyonun tersi alınırken bakın eğer doğrusal fonksiyonsa x eksi b bölü a. Yani aslında bakın şöyle bir bilgi vermemiz çok güzel olur burada. Fonksiyonun tersi alınırken bakın biz fonksiyonu y'ye eşitleriz. Tamam. Sonra fonksiyondaki görüntüdeki x değeri yalnız bırakılır. Tamam. X değerini yalnız bırakırız. Ve eğer ki x'i yalnız bıraktıysam zaten fonksiyonun tersi alınmıştır. Artık y gördüğümüz yere x yazabiliriz. Tamamdır. Y gördüğümüz yere x yaz. X yazılır. Bakın burası önemli. Bütün fonksiyon çeşitlerinde biz bunu yaparız. Yani fonksiyon y'ye eşitlenir, x yalnız bırakılır. Ha, o x'e yalnız bırakma aşamamız değişebilir. İşte trigonometrik fonksiyonsa ark oluyor. Üstel fonksiyonsa logaritma oluyor. Rasyonelse içler dışlar, işte veya kök varsa kuvvet alma gibi. Tamam. O yüzden ama gidiş yolumuz hep aynıdır. Değişmez. Tamam. Geçelim diğer örneğimize. Evet. Evet, örneğimize geldik. Şimdi öğrendiğimiz şekilde bu fonksiyonun bir tersini alalım biz. Şimdi fonksiyon ne diyor? Y'ye eşitlenir, değil mi? Fonksiyonu y'ye eşitleriz. X değeri yalnız bırakılır. üç y eksi bir ve x yalnız kaldıysa fonksiyon tersi alınmıştır zaten. O yüzden y ile x'i yer değiştiririz. Tamam. Yani f'in tersinde x üç x eksi birdir. Anlaştık? Evet, geçiyoruz. Şimdi bakın şöyle bir bilgimiz var. Bu bilgi bizim işimizi kolaylaştırıyor. Yoksa yaptığımız iş değişmiyor. Yani fonksiyonu y eşitleyip x'i yalnız bırakmak her zaman yapacağımız iştir. Ama böyle bir rasyonel ifade varsa diyor ki eğer bu durumumuz varsa bakın x'ler alt alta gelecek şekilde yaz. Çaprazlama yer ve işaret değiştir. Tamam. Anlaştık mı? Bak x'ler alt alta gelecek şekilde yazıyorum. Çapraz olarak yer ve işaret değiştiriyoruz. Anlaştık? Hadi görelim bakalım şimdi.
Bakın önemli olan x'lerin alt alta olması. Hemen tuzağa düşmeyin bakın. Fx eşittir üç x artı bir bölü eksi iki x artı beş. Tamam. Ha, şimdi yer ve işaret değiştirirsek bakın f'in tersinde x artı beş eksi beş olarak gider. Artı üç eksi üç olarak iner. Tamam. Ha, dilerseniz bunu biraz düzenleyelim. Hem payı hem paydayı eksiyle çarparsam eğer bak karşımıza gelen fonksiyonumuz beş x eksi bir bölü iki x artı üçtür. Tamam. Hadi bakalım geçiyoruz. Evet. Bakın iki x artı bir bölü üç x fonksiyonun tersini alacağız. Taktiğimiz aynı, değişmez. iki x artı bir bölü üç x artı sıfır gibi düşüyor. Fark etmez bakın. Orada bir katsayı var sonuçta. Ne demiştik? X'ler alt alta yer ve işaret değiştireceğiz. Değiştirelim. sıfır yukarıya çarpı sıfır olarak geçer, yutar. Artı iki eksi iki olarak aşağı iner. Tamam. Dediğim gibi eğer ki bu aklımıza gelmezse ya da karıştıracak olursak ilk öğrendiğimiz şey genel durumdur. Yani fonksiyonu y'ye eşitlerim. İçler dışlar çarpımı yapıp x'i yalnız bırakıp o kesin. Tamamdır. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Yine taktiğimiz aynı. X'ler alt alta demiştik. X yoksa bakın biz o x'i gene varmış gibi kabul ederiz. Nedir? sıfır çarpı x gibi düşünün yukarıyı. Bölü eksi iki x artı bir diye düşünürüm. Bakın tersini aldığım zaman artı bir eksi bir de yukarıya çıkar. Eksi x artı beş bölü artı sıfır eksi sıfır fark etmez aşağı düşer. Tamamdır. E o zaman hem payı hem paydayı eksiyle çarparsak biz x eksi beş bölü iki x olarak karşımıza gelir. Anlaştık? Hadi bakalım geçelim. Evet, fx fonksiyonumuz ax artı iki olarak verilmiş. F'in tersinde on ikide birmiş. E, a kaçtır diyor. Şimdi ben şunu öğrendim. Bakın f'in tersi de on ikiye eşittir bir ise at karşıya f bir eşittir on iki. Değil mi? Yani diyor ki x gördüğün yere sen burada bir yazarsan cevabın on iki gelmesi lazım. Yapalım.
A artı iki eşittir on iki. O zaman A eşittir on. Tamamdır. Dediğim gibi f'in tersinde on iki bir ise f'i karşıya aldık. on iki eşittir f bir. Yani x gördüğüm yere bir yazarsam cevap on gelecektir. Anlaştık? Hadi bakalım geçiyoruz. Evet. Şimdi ne diyor bu soruda? Alican fonksiyonların tersini bulan bir bilgisayar programı geliştirmiştir. Ee, ekranda önce fonksiyon girilmekte, daha sonra tersini bul tuşuna basıldığında fonksiyonun tersi ekranda yazmaktadır. Evet. Tabletteki ekrandaki gibi fx fonksiyonu yazan Selim tersini bul tuşuna bastığında hangi fonksiyon karşına gelecektir? Yani ne diyor? Bu fonksiyonun tersi nedir diyor. Önce fonksiyonu bir bizim işimize geldiği gibi yazalım bakın. X artı sıfır gibi düşün. Bölü eksi üç x artı beş gibi düşün. Şimdi x'ler alt alta geldi. O zaman yerde işaret değiştireceksiniz. Hadi bakalım. F'in tersinde x artı beş eksi beş olarak çıkar. Eksi üç x artı bir, şuradaki görünmez birimiz var. Eksi bir olarak aşağı iner. Cevabımız bu. Bunu biraz güzel hale getirelim şöyle. Hem payı hem payda eksiye çarparsam beş x bölü, bakın eksiye çarpıyorsunuz. üç x artı bir. Tamam. beş x bölü üç x artı bir olarak biz fonksiyonun tersini buluruz. Hadi bakalım geçelim. Şimdi bakın bir grafik yorumlama yapmışız. Diyor ki yukarıdaki grafikleri verilen fonksiyonlardan hangilerinin tersi de bir fonksiyondur? Şartımız neydi? Fonksiyon birebir ve örten olacaktı. Hatırlarsanız fonksiyon grafiklerinde yatay doğru testi bir kavramımız vardı. Yani bu şu demektir. X eksenine paralel doğrular çektiğim zaman eğer grafik birden fazla noktada kesiliyorsa o fonksiyon birebir değildir. Bakın eğer birden fazla noktada kesiyorsa grafiği hemen görelim. Şöyle. Yatay doğru çektiğiniz zaman eğer grafik birden fazla noktada kesiliyorsa birebir fonksiyon değildir. Birebir değilse de tersi yoktur zaten bakın. Tamam. O zaman bir ve iki fonksiyonlarımız birebir olmadan dolayı tersleri yoktur ama üç fonksiyonumuz hem birebir hem de örten bir fonksiyondur. O yüzden üç nolu grafiğin tersi mevcuttur. Tamam. Hadi bakalım geçelim. Evet, bir fx fonksiyonumuz var. üç x eksi beş. F'in tersinde m eşittir iki ise m nedir? Ben de diyorum ki f'in tersinde m eşittir iki ise F iki eşittir m. Doğru mu? Fonksiyonumuz burada. X yerine iki yazarsam m gelecek. O zaman yazalım. altı eksi beş eşittir m. M eşittir bir. Tamam. Anlaştık. Haydi bakalım geçiyoruz. Fonksiyonu veriliyor. Fonksiyonun tersi kendisine eşit olduğuna göre fx fonksiyonunun tersi kendisine eşitmiş. Tamam. O zaman diyor ki a nedir? Bakalım. Şimdi fx fonksiyonumuz bu. Vermiş ax bölü x artı iki. F'in ters fonksiyonu artı iki eksi iki olarak karşıya geçer. Eksi iki x artı a aşağıya iner. Eksi a olarak eksi a. Bu ifadeyle bakın fx fonksiyonumuz aynı olmak zorunda. Ax bölü x eksi a. O zaman bakın karşılık olarak eşitlersek, tamam. Pardon, düzeltiyorum. Şurası artı iki. Hemen düzeltiyorum. Hı. Ya da burada eşitleyin her türlü a eşittir eksi iki gelmek zorunda. Tamam. Geçiyoruz diğer soruya. Şimdi ben burada önce fx'i bulacağım. Fx fonksiyonu bulduktan sonra tersini alacağım. Tersini aldıktan sonra beş yazacağım. Evet. Ama beni bu dertten kurtarıyor işte az önceki bilgi. Ben bunu direkt karşıya atarsam diyorum. iki x eksi bir eşittir. F'in tersinde x artı üç olur. Doğru mu? He, şimdi şimdi rahat bak. X yerine ne yazarsam burası beş yapar diyor. X eşittir üç. iki. İçeride ve dışarıda x yerine iki yazarsam f'in tersinde beş eşittir üç olur. Anlaştık? Haydi bakalım geçtik. Şimdi bana ne sormuş bakın. Henüz bileşkeyi görmedik. Bileşkeyi göreceğiz. Bu demek F G üç, yani F'te G üçü yerine yaz demektir. At karşı aynı şekilde bakın. iki x artı bir eşittir F G x eksi bir demektir. Tamam. Şimdi bak burayı üç yapmam lazım. X eksi birin üç olması için x'in dört olması lazım. X yerine içeride ve dışarıda dört yazarsak dokuz eşittir F G üç. Anlaştık? Haydi bakalım geçelim.
F R eksi A'dan F R eksi B'ye fx iki x artı beş bölü x eksi bir fonksiyonu. Birebir ve örten. O zaman bu fonksiyonun tersi vardır. <clears throat> Şimdi tanım kümesinden biz A'yı niye çıkartırız? Fonksiyonu tanımsız yapıyor diye çıkartırız. Tamam. Yani x yerine A yazdığın zaman bu fonksiyon tanımsız, yani paydası sıfır olacak demektir. Tamam. O zaman A eşittir bir. Şimdi tanım kümesinden A çıkınca değer kümesinde bir tane boş eleman kalması lazım. Onu da çıkartmamız gerekiyor. O eleman da işte B. Tamam. Çünkü A çıktıysa karşı tarafta bir eleman eksilecek. Ve o elemanımız B. Nedir B? Tersini tanımsız yapan. Bakın bu fonksiyonun tersini hemen artık hızlı bir ters almayı öğrendik. Hızlı bir şekilde ters alalım. Yer ve işaret değiştiriyorum. X artı beş bölü x eksi iki. Ha, bunun tersini tanımsız yapan sayı da B'ymiş. B eksi iki eşittir sıfırdan B eşittir artı iki. Tamam. Ne demiş bize? A ve değerleri bulalım demiş. Bulduk. Evet, geçiyoruz. Hmm. F ve G fonksiyonları için fx artı g'nin tersinde x üç x eksi beş. G üç eşittir on. F G üç nedir diye sorulmuş bize. Tamam. Şimdi ne yapacağım diye bakıyorum. Tersini biliyorum. F G var. O zaman diyorum ki at G'yi karşıya. üç eşittir G'nin tersinde on. Şimdi madem ben onu biliyorum, X yerine on yaz. Bakın. F on artı G'nin tersinde on eşittir üç çarpı on eksi beş. Şimdi F on eşittir G'nin tersinde on üç. Değil mi? At öbür tarafa. Burası yirmi beş eksi üç. F on eşittir yirmi iki. Peki G üç nedir? G üç on değil mi zaten? Bana zaten F on sorulmamış mı? O zaman bakın cevabı direkt bulmuş olduk. F on yirmi iki olarak karşımıza geliyor. Hadi bakalım geçiyoruz. Evet. F'in tersi de iki x artı üç, x artı bir. G beş eksi iki x eşittir üç x eksi yedi. F G'nin tersinde dört nedir diyor. Hemen G'nin tersini bulalım bakın. Pratik olarak öğrendik artık. At karşıya. beş eksi iki x eşittir G'nin tersinde üç x eksi yedi.
Burası dört ise, bakın burası dört olması için üç x eksi yedinin dört olması lazım. Yani x yerine on bir bölü üç yazıyorum. Şimdi yazdığım zaman bakın ne yapıyor burası? beş eksi iki çarpı on bir bölü üç eşittir G'nin tersinde dört. Anlaştık? Heh. Düzenlersem beş eksi yirmi iki bölü üç eşittir G'nin tersinde dört. Buradan G'nin tersinde dört eşittir eksi yedi bölü üç. Bu bir. Yerine yazarsak bakın benim neyi bulmamı istiyor? F eksi yedi bölü üçü bulacağız biz. Tamam. At bunu karşı tarafa. Tamam. Heh. iki x artı üç eşittir f x artı bir. Tamam. X artı birin eksi yedi bölü üç olmasını istiyoruz. Yani x'in eksi üç eksi on bölü, pardon düzeltiyorum. Eksi on altı bölü üç. Evet, o zaman sorumuzu artık sonlandırabiliriz. Hemen yere yazarsak bakın f fonksiyonunda ne yazmam lazım? X gördüğüm yere eksi on altı bölü üç yazıyorum. İçerisi eksi yedi bölü üç yapacak. Dışarıda da yazıyorum. O zaman eksi on üç bölü üç olarak karşımıza gelir. Tamamdır. Hadi bakalım geçelim. Hmm. Fx eşittir x artı beş, gx eşittir x bölü iki, g f'in tersinde sekiz nedir? Tamam. E, fx eşittir x artı beş ise x eşittir f'in tersinde x artı beş. X yerine ne yazarsam sekiz yapar. F'in tersinde sekiz eşittir üç. Bana neyi sormuş bakın. G üç nedir sorulmuş. E, G fonksiyonumuz burada zaten. O zaman üç bölü iki olarak cevabı buluruz. Tamam. Haydi bakalım geçiyoruz. Benden neyi istiyor bakın. G f'in tersinde x isteniyor. Tamam. Hemen f'in tersi artık biliyoruz ya biz. Y'ye eşittir x'i yalnız bırak. X artı altı bölü iki. Bu f'in tersi. Tamam.
Bunu getir diyor. Gx'te yerine yazıyor. Yazalım. Bakın x gördüğün yere x artı altı bölü iki eksi üç karesi. Şu f'in tersini kaldırıyorsunuz bakın. X gördüğümüz yere yazıyoruz. X artı altı payda eşitlersem eksi altı bölü iki karesi x bölü ikinin karesi demektir. Yani x kare bölü dört olarak karşımıza gelir. Tamam. Geçtik. Evet. F R'den R'den ikiyi çıkartıp R'den üç çıkartıp tanımlanmış. F'in tersi fonksiyonu. Bakın. Şimdi biz ne yapıyoruz bakın. Fonksiyon y eşitlenir. X yalnız bırakılır demiştik. Evet. Şimdi bakıyoruz. Fx fonksiyonu r eksi eksi ikiden r eksi üçe tanımlanıyor. X eşittir iki fx artı bir, üç eksi fx var. F'in ters fonksiyonu. Biz ters fonksiyon bulurken fonksiyon y eşitleniyor, x yalnız bırakılıyordu. Değil mi? Ki burada biz fx'in y olduğunu biliyoruz. E, o aşamalar yapılmış zaten. Bakın hazır vaziyette bizim önümüze gelmiş. Tek yapmam gereken şey kalmış. Y gördüğün yere x yaz diyor. Bakın f'in tersinde x iki x artı bir bölü üç eksi x olur. Tamam. Hemen bakalım hangisiymiş. iki x artı bir bölü üç eksi x olarak ters fonksiyonumuzu buluruz. Haydi bakalım geçiyoruz. Evet, yine fx fonksiyonu r eksi birden r eksi ikiye tanımlanmış. Birebir ve örtendir diyor. Az önce benzerini yapmıştık. Bakın ben tanım kümesinden biri niye çıkartıyorum? Çünkü fonksiyonu tanımsız yapıyor değil mi? X gördüğüm yere bir yazarsam fonksiyon tanımsız olacak. O zaman b değerimiz birdir. Anlaştık? He, ben biri, çıkar, biri çıkarttığım zaman karşıda bir eleman daha boşta kalacak. Doğru mu? O zaman o işte elemanımız da ikiyi görevini alacak. Yani iki fonksiyonun tersini tanımsız yapacak. Bakın tersine. Alalım biz fonksiyonun tersine. Çaprazlama yer ve işaret değiştiriyorduk. Bakın bx artı üç bölü x eksi a. Tamam. X ile iki yazarsam fonksiyon tanımsız olacak. A eşittir iki. Tamam. A ile B'nin çarpımı ister bizden. iki çarpı bir iki olarak karşımıza gelir. Anlaştık? Haydi bakalım geçiyoruz.
F ve G birebir ve örten fonksiyonlar olmak üzere aşağıdaki tabloda bazı x değerlerinin F, G ve F bileşke G'nin tersi fonksiyonu altındaki görüntüleri verilmiştir. Şimdi görüntüleri yazarsam bakın tabloyu okursam F eksi ikinin üç olduğunu vermiş. F sıfırın iki olduğunu vermiş. F birin de beş olduğunu. Devam ediyorum. G eksi ikinin bir olduğunu, G birin eksi iki ve G ikinin de üç olduğunu söylemiş. Şimdi bakın. F G eksi bir eksi iki. Bakın eksi iki burada. Bu ne demektir? F G'nin tersinde eksi iki bir demektir, değil mi? F bir beş demektir. Bakın birinci hamlemiz beş. İkinciye bakıyorum. F G'nin tersinde bir. Tamam. Aynı şekilde yapıyoruz bakın. E, G'nin tersinde bir. Hemen G'ye bakıyorum. G'nin tersinde bir nerede? Burada bakın. G'nin tersinde bir eksi iki. F eksi ikiye bakıyorum. üç. O zaman buraya da üç gelecek. Bana A artı B sorulmuş. sekiz. Tamam. Haydi bakalım geçiyoruz. Evet. Şimdi bakın çok güzel bir fonksiyonla karşıdayız. Fonksiyonun tersi sorulmuş. Bakın şartımız yani yolumuz hiçbir zaman değişmiyor. Fx fonksiyonun tersini bulacaksam fonksiyonu y'ye eşitleyeceğim. X'i yalnız bırakacağım. Derdim bu. Şimdi bakın kareli durumlarda dikkat. X kare eksi iki x artı dört eşittir y yapıyorsak, bakın eşittir y yapıyorsam şu ifadeyi parantez karesi olarak yazmaya çalışacağım. Anlaştık? Şimdi bunu nasıl yaparız? Bakın. X kare eksi iki x artı bir artı üç diye parçalıyorum. Tamam. Eşittir y. Şuraya bakın. Ha, o biri o yüzden ayırdım. İşim öyle geldi çünkü. X eksi birin karesi olarak yazabiliyorum ben burayı. Eşittir üç attım öbür tarafa. Eksi üç. Al karekökünü x eksi bir eşittir y eksi üç. Evet. X'i yalnız bırakabildiğimden dolayı artık tersini yazıyorum. Bakın f'in tersinde x. Kök içinde x eksi üç. Şu bir öbür tarafa atarsak artı bir. Bakın fonksiyonun tersi karşıma geldi. Ha, yedi yaz demiş, yazalım.
F'in tersinde yedi. dört artı bir üç. Tamam. Anlaştık mı? Ha. Sayı, sayısal değer verdiğinden dolayı biz daha önce de yapabiliriz. Sonuçta y'nin şuradaki ifadenin biz üç olmasını istiyoruz. Pardon, düzeltiyorum, yedi olmasını istiyoruz. E, ben bunu yedi eşitlersem işte x kare eksi iki x eksi üç yapacak. Çarpanlara ayıracağım. Hangisi tanım kümesinde varsa onu alacağım. O da olur. Tamam. Burada amacımız hem fonksiyonun tersini almayı görelim, değil mi? Hem bir yedi tarz soru görelim. Anlaştık? Evet. Bu videomuzu da burada sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Heh. Evet. Bakın dediğim gibi fonksiyonun ters alması her zaman her zaman aynıdır. Fonksiyonu y'ye eşitleyeceksiniz. X yalnız bırakılacak ve iş bittikten sonra y gördüğün yere x yazacaksınız. Anlaştık? Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.